Orta Dünya Oyunlarından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Gollum oyununun trailerını inceleyeceğiz. Dilerseniz videomuza geçelim. Önce trailerımızı inceleyelim arkadaşlar. Ondan sonra yorumlamayı yapalım. Açalım hemen videomuzu. Gerçekten bayağı umut vadeci bir oyuna benziyor arkadaşlar. Benim görüşlerim bu yönde. Lodex'in görüşleri neler?
İşte grafikleri bayağı iyiye benziyor ama tabii bu trailer olduğu için tam kesin bir şey söyleyemem.
Şimdi baştan bir incelemeye başlayalım. Tekrardan şimdi durdura durdura gidelim. Zaten yapımcı firma bu. 2021'de çıkacak oyun bildiğiniz gibi. Şimdi burada balıklar vesaire, yani modellemesi bayağı iyi. Bayağı gerçekçi. Bakın ilerliyoruz. Şurada zaten yediği balıklar var. İskeletler var. Tekrar ilerliyoruz. Şunu da ısırıp bırakmış. Ama tabii mağaranın şu çıkıntıları falan gerçekten muazzam. Bakın ambiyansa da bakacak olursak tam şurada. Bakın mağara ambiyansı gerçekten bayağı iyi. Bu Gollum'un yaşadığı in bu arada. İlerleyelim biraz daha. Evet, şurada ben şeyi fark ettim. Burada kayığı çizmiş ve kendisi hani yüzüğü bulduğu zaman vardı ya, öldürüyordu diğer hobbiti. Bu bence bana onu çağrıştırıyor. Buraya onu çizmiş kendisi. Şurada da bir güneşle kendisi böyle güneşe eğiliyor mu?
Bence o güneş değil ya. Bence o yüzük olabilir.
Bu yoksa Mordor mu, yoksa göz mü? Gözü mü çizmiş?
Ya da yüzük olabilir. Parlıyor.
Ya da yüzüğe tapıyorum mu diyor. Biraz daha bakayım, ilerleteyim. Biraz daha şöyle şöyle bakalım. Hani yüzüğe kendisini tapıyor olarak mı çizmiş veya bu güneş mi yoksa Barad-dûr mu? Yani Barad-dûr'un üstünü mü çizmeye çalışmış? Ben anlamadım ama yüzük olma ihtimali de yüksek. Çünkü bakınca sanki yüzüğe böyle tapıyormuş gibi. Aynen.
Ama kırmızı bir şeyler var içinde sanki ya. Ha? Şuralara bakınca ama o şey kayadan gelen, bak buralarda var, evet. Yo, bu yüzük olabilir.
Aynen.
Yüzük olabilir.
Yüzüktür. Büyük ihtimalle yüzüktür.
Yüzük olabilir. Çünkü bak burada da hani yüzüğü buldum artık ona burada hani yüzüğü buldum. Burada da kendisini mi çizmiş?
Aynen. Evet.
Öyle olabilir.
Büyük ihtimalle öyle.
Bu arada üstte de kemikler var. Bak şimdi fark ettim. Buraya da kemikleri dizmiş. Su damlıyor yukarıdan. Bu damlama biliyorsunuz şeyde vardı. Hobbit'te. Hani bilmece yarışması yapıyorlardı ya. Şu burayı hatırlamışsınızdır zaten. Böyle bir hatta fotoğrafı bile var bunun. Filmde de böyle durduğu bir sahne var. Aynı orayı modellemişler oyuna da. Yine tabii mağaranın ambiyansı güzel. Şimdi gözlerinden zaten direkt hükümdağını görüyor. Bir bak hafif bence gözlere de bir yüzük edası vermeye çalışmışlar sanki ya. Çünkü mavi değil miydi bunun gözleri? Ha?
Maviydi herhalde filmde ama.
Maviydi diye hatırlıyorum. Ya da burada hani ateşe baktığı için mi böyle oluyor? Bak biraz daha kılcallaştı.
Maviydi gözleri filmde.
Sanki saçları biraz daha kısa burada ya.
Saçı var mıydı ki?
Baksana var oğlum 3-4 tel. Hobbit yani, saçı olması lazım. Burada Mordor'a bakıyor ve Mordor gerçekten muazzam olmuş. Yazıyı çekelim. Mordor çok iyi. Barad-dûr burada. Tabi Barad-dûr o filmdekine tam benzemiyor. Ama Hükümdağ muazzam gerçekten. Bayağı da bir karanlık bir olay yaratmışlar burada. Hoşuma gitti yani. İlk baştaki verdikleri görüntülerde biraz daha çocuksu duruyordu. Ama bu trailer gerçekten olmuş. Sesleri mesleri muazzam yani. O havaya sokuyor insanı. Bakın böyle Black Gate görünüyor mu, kara kapı?
Ben göremedim ama.
Görebiliyor musun? Şurada mı olması lazım kara kapının? Buralarda mı olması lazım? Ya da şura mı? Ya buralarda bir yerde herhalde kara kapıda. Görünüyor olabilir. Şu an ben fark etmiyor olabiliriz.
Logosu da güzel yani. Zaten Lord of the Rings Gollum. Kendisini de buraya koymuş. Şöyle bir daha bir bakalım. Bir de mesela hani şeyi fark ediyoruz şurada. Şimdi biraz burada ilerleteceğim. Bak hani kargalar çıktığı zaman bu yarasa oldu. Pardon, yarasa değil mi bunlar? Bunlar yarasa herhalde. Yok, karga mı?
Karga karga.
Karga değil mi? Mesela kargalar çıktığı zaman korkuyor. Yani biz Gollum'la böyle alacağız, herkese saldıracağız gibi bir oyun değil yani. Biraz daha böyle gizlilik içeren bir oyun. Hep böyle kaçacağız. İşte zıplayacağız, atlayacağız. Yani geçeceğiz. Hep kaçmalı bir oyun. Tabii öldüreceğimiz kişiler de olur. İlla ki Gollum'un öldüreceği şeyler olacaktır. Öyle oynayacağımız bir oyun arkadaşlar. Yani Prince of Persia tarzı. Yani Gollum'u salacağız, herkese dalacağız anlamında değil. Bir de zaten hem Smeagol tarafı var hem Gollum tarafı var bildiğiniz gibi. Burada da bir sinirle öbür tarafa atlıyor. Burayı da anlamadım yani. Acaba ışığa doğru gidiyorum derken mi Mordor'u? Mordor'u ilk defa mı görüyor burada acaba? Bu bence yüzüğü kaybettikten sonrası olabilir ya. Bu oyun nerede başlayacak? Yani Mordor'un bunu aldığı zamandan mı başlayacaktı? Ha?
Hikayenin başlangıç noktası belli değil fakat tahminimce Nazgullar Gollum'u bulup Barad-dûr'u götürecekler. Orada da konuşturmaya çalışacaklar. Biz de büyük ihtimalle oradan kaçmaya çalışacağız. İlk hikayenin başlangıcı bence tahminimce öyle olacak.
Yani öyle bir senaryo yazabilirler aynen. Şöyle devam edelim. Tekrar şu Mordor'un ambiyansına bakmak istiyorum. Bayağı güzel yani, harbiden bayağı güzel bir iş başarmışlar. Zaten bir dakikalık trailer'dan da anlayacağımız bu. Yani biz iyi işler yapıyoruz'a getirmeye çalışıyorlar. Bakalım bir fragmanımızı bitirelim. Kimler varmış? En sonunda çıkarlar. Zaten Deadlight yapıyor. Yani çok bir şey yok. Dedim logo mogo fazla olur ama <laughs> pek fazla yokmuş. Böyle arkadaşlar, Gollum güzel bir oyun olacağına benziyor. Bakalım bizi ne bekleyecek. 2021'de çıkacak oyun. Görüşlerinizi yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun. Videolarımızı beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.